Abi sırada ne var şimdi? Bugünkü oyunumuz ne? Basketbol seti.
Bu da babamın.
Bakalım bu basketbol seti nasıl bir oyuncakmış? Ben görmedim bunu ama hiç. Hadi aç bakalım bunu. Bunu aç şimdi Mustafa.
Ben açmasam.
Hadi açıyor musun bakalım?
Buradan mı açılıyor?
Ha, onu bantlamışlar herhalde Mustafa üstünden değil mi? Şurada bir bant var herhalde.
Hadi buradan.
Evet evet.
Ben tutalım.
Bantı sökelim. Ben sana yardım edeyim mi? Tamam, biraz bekle o zaman. Sana yardım ediyorum ve bantını söküyorum Mustafa. Evet.
Kesin mi?
Söktüm. Şuradan şunları da çekiyorsun.
Ben çekeceğim.
Evet. Öbürünü de çek. Çek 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 çek. Bakalım ne çıkacak içinden. Açtık.
Aa, topu.
Topu da var mı?
Var.
Bu vardı tabii, doğru diyorsun. Basketbol setinden sonuçta. Bakayım az.
Minicik topu.
<laughs> Küçücük topu var. Hadi içindekileri dök bakayım. Boşalt da kuralım onları bir an önce. Çok heyecanlandım ben de Mustafa. Oo, potası var. Bir sürü bir şey var bunda Mustafa. Değil mi? Ayaklığı var. Yavaş yavaş kurmaya başlayalım mı onları?
Ben bunu.
Hadi sen kuracaksın zaten onları. Koymuşlar Mustafa onu bunun da. Bak. Gördün mü?
Ha evet.
Bu nasıl bir şey? Şöyle ayaklığı bu. Ayaklığı şey yapıyoruz herhalde Mustafa. Ee, şu borular var ya. Çubuk gibi. Onun içine takıyorsun herhalde. Önce öbürünü tak. Önce öbürünü tak. Şunu şunu.
Tamam.
Elindeki var ya. Şu elindeki öbürünü. Hayır hayır Mustafa. Şu şu. Diğeri diğeri babacığım bak bana. Ha. Getir. İçine tak. Şuraya tak.
Şuraya takayım.
Evet. Tak bakayım babacığım onu ona.
Taktım.
Aferin. İyice oturdu mu? Bastır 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 bastır. Heh.
Tamam.
Şimdi oldu. Şimdi öbürünü tak ona. Üstüne.
Olmuyor. Sen takar mısın?
Olmuyor mu? Takayım bir deneyeyim, ben yardımcı olayım sana. Niye takamamışız biliyor musun Mustafa? Çünkü araya evet onları takmamız lazım. Arada aparatı varmış onun. Ondan dolayı takamıyormuşuz. Mustafa taktın mı onu da?
Bu.
O da filesi. Filesi. Şimdi onu oraya geçireceğiz. Hadi. İyi, tak, iyi tak. Yardım edeyim mi sana? Mustafa hadi tak şimdi. Bunu yaptık.
Hmm.
Evet evet sopayı tak.
Bu.
Hadi bakalım şimdi.
Bastırdım.
Bastır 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 bastır. Oluyor mu? Aşağıdan beri bastır bence. Hı? Bastır iyice bastır. Oldu mu? Tamam, olmuş olmuş.
Bu.
Harika. O dur şimdi, onun sırası var. Şimdi potanın üstünü takacağız. Tamam mı? Şimdi üstünü mü takıyorsun?
Evet.
Nasıl olacak bakalım o?
Babacığım.
Hadi bakalım. Biraz çaba harca. Başarabilirsin bence sen onu.
Evet. Oraya.
Işık
Bakayım az. Bakayım ben de. Oldu mu?
oldu herhalde.
Evet evet oldu. Harikasın bak, isteyince oluyor Mustafa. Onu da taktığına göre. Sıra ne var? Sırada filesi mi var? Filesini tek tek takmamız gerekiyor onları Mustafa, biliyorsun değil mi? Evet, iplerini tek tek takmamız gerekiyor. Nasıl oluyor biliyor musun o? Bak ben sana göstereyim şimdi. Bunların kenarlarında şurada ipleri var ya. Onları şuralara takacağız. Anladın mı? O şekilde yapıp ben sana yardım edeyim mi gene? Edeyim ben sana yardım. Dur dur.
Bunlar
Mustafa fileyi taktık. Değil mi? Bak güzel oldu. Aşağıdan beri böyle kırmızı beyaz. Harika bir görüntüsü var. Şimdi ilk ben atabilir miyim topu?
ama onu bu tarafa koyalım.
Ne tarafa koyalım? Bir kere ben bir denemek istiyorum ama önce. Bakalım atabilecek miyim? Bir, iki, üç.
Evet.
Oley! Attım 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 Mustafa.
Attım.
Bir kere de sen dene bakalım.
Şimdi de ama şurada
Bir kere de sen dene. Tamam, önce burada dene bir kere. Hadi bakalım yapabilecek misin? Mustafa'nın basketbol potası arkadaşlar. Evet, süpersin Mustafa. Harika bir atış oldu. Tebrik ediyorum seni. Potamızı kurduk. Harika bir pota oldu.
Şimdi atıyorum o gibi.
Şimdi sırada Mustafa'nın ee, neyi var Mustafa'nın? Atışları var arkadaşlar. Oley! Birinci atış bingo! Süperdi Mustafa. Evet, bekliyorum Mustafa. İkinci atış olmadı. Atamadın, atamadın, atamadın.
Evet.
Atamadın Mustafa. Atamadın, olmadı. Şimdi oldu mu? Bakamadım ben de.
Olmadı.
Hadi bir daha, bir daha. Potanın başına bekliyoruz. Olmadı Mustafa. Başaramadın gene. Gene olmadı. Buradan beraber bakıyoruz Mustafa ile şimdi.
Şimdi atacağım ama.
Şimdi atacak bence. Ver bakalım.
İki tane baba.
Pardon, özür dilerim Mustafa. At bakalım. Olmadı. Bir kere de ben atabilir miyim? Bir kere de ben.
Hayır ama tamam.
Hadi bir kere ben atayım. Mustafa ben atıyorum şimdi. Çok heyecanlı bakalım. Atabilecek miyim? Bir, iki, üç.
İki, üç.
Oley! Ben attım, ben attım.
Ben de atacağım.
Hadi bakalım sen yakından at biraz. Yakından at. Şu, evet, at bakalım orada.
Tamam. Ama çok yakın oraya.
Şuradan, şuradan benim olduğum yerden at.
Şuradan.
Evet.
Ama burası çok yakın oraya.
Hadi dene o zaman.
Çok yakın.
Tamam, tamam, tamam. Hadi birazcık uzaktan at o zaman.
Tamam buradayım.
Hadi bakalım at. Atabilecek misin? Oley! Attım Mustafa gerçekten.
Ya, atamazdık.
Hadi bir kere daha. Atamaz dedim ama attın. Şaşırdım. Gerçekten şaşırdım. Mustafa başardın sen.
Bak zaten.
Haydi. Hadi bir daha. At bakalım.
Bir, iki, üç. Olmadı, olmadı, olmadı. Wank, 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 wank. Evet Mustafa, bu oyunu seninle oynayacağız şimdi. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bak bakayım bana bir o zaman.
Kanalımıza abone.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Bye bye.
Mustafa ile biz basketbol maçı yap- yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Bize müsaade. Görüşürüz.
Bye bye.
Hadi bay bay. Hatta şu basketbol potasının yanına geç. Oradan beri bana el salla istersen ha. <laughs> Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.